Arkadaşlar, arkadaşlar size bir haberim var. Bugün Lol bebeğin doğum günü ve ona sürpriz yapmaya ne dersiniz?
Evet evet, çok güzel olur, çok sevinir.
Ay o zaman beraber güzel bir pasta yapalım değil mi?
Evet.
Evet evet, bence de çok güzel bir pasta yapalım. Lol bebek buna bayılacak.
Tamam.
Ben o zaman hamurları getirmeye gidiyorum. İşte bu pastamızın şekli. Şöyle kırmızı bir hamur. Şöyle mavi bir hamur. Ve yeni hamurlarımız da var tabii. Hemen şunu açayım dur. Hadi beraber açalım arkadaşım. Hadi. Ah, işte oldu. Hamurumuzu şöyle çıkaralım. Oo, kocaman bir hamurmuş. Ve bir tane daha hamurumuzu getirmeye gidiyorum. Bunlar da çok büyükmüş ya. Dur şunu da açalım hadi arkadaşım, yardım et bana. Dur bakalım. Hadi arkadaşım açalım. Ah, işte açıldı. Oo, kocaman bir hamurmuş bu da değil mi? Baksana ya.
Evet ya.
Ay bunlar çok büyük. Ben bir bıçak getireyim. İşte arkadaşlar bıçak. Hadi bakalım, bu hamur çok büyük. Sizce hangi renk olsun pastamız? Ay, ay,
Yeşil, yeşil, sarı,
ay, ay kocamanmış vallahi.
yeşil, yeşil, sarı. Bence yeşil olsun.
Aa, tamam arkadaşlar, yeşil olsun. Hadi bakalım. Yeşil hamurumuzu alalım. Bir tane merdane lazım. Ceylan, bize bir tane merdane getirir misin?
Tabii ki.
Hadi. Getirdin mi arkadaşım?
Evet.
Oo, çok teşekkür ederim. Ah, şöyle alalım. Evet, şimdi bu hamuru buradan doğru güzelce açalım. Oo, kocaman bir pasta oldu değil mi? Bu kadar büyüklükte yeter sanırım. Evet, şimdi ben hamur şekillendirmeyi getiriyorum hemen.
İşte tadam, bakın çok güzel hamurumuza şekil yapmamız için böyle bir kalıplarımız var. Hadi Ceylan yardım eder misin şu kalıplara? Pastaya şekil verelim. Bak. Aa, pardon arkadaşım, unutmuşum değil mi?
Hı hı.
Nasıl yapacaktık pastamızı? Kalıbın nerede? Evet, çiçekli demiştin sen, doğru. Getir bakalım. Biraz daha açalım o zaman. Şöyle çiçekli bir pasta yapalım. Eminim Lol bebek bu çiçekli pastaya bayılacak. Şimdi buna şekil verelim değil mi arkadaşım?
Hı hı.
İşte şöyle bunu koyalım şuraya. Hadi bakalım ne yapmak istersin üstüne?
Karpuz.
Hadi yap bakalım, ben de bir tane arkadaşım için kalp yapmak istiyorum.
Kalp mi?
Evet, burada bir kalp var, bakar mısın?
Hı hı. Kalp ver.
İşte şuraya bir kalp koyalım.
Ben de karpuz yapıyorum. Ben de çilek yapayım.
Tamam, olur. Ben de bir tane yıldız yapayım arkadaşım için. Oy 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 oy.
Arda da yıldızı çok mu seviyor?
Evet. Ay, ayağıma takılmış ya. Şöyle oy oy oy. <laughs> Tamam. İşte şöyle bir yıldız oldu. Sen ne yaptın arkadaşım?
Çilek.
Ay, çok güzelmiş. Evet, şuraya da bir tane daha yapalım. Yeter, pastamızın her yeri süs oldu. İşte yıldız olmuştu. Şurada da bir midye kalmış. Bir tane de midye yapalım değil mi? Onu da yeşil, yok yok, sarı yapalım tekrar. Evet, şunu koyduk şuraya. <laughs> Oh ya, bayağı yorucu bir iş bu he. İşte bu da midye. İşte pastamız oldu. İşte bakın arkadaşlar, pastamız hazır.
Anne.
Şimdi de üstüne nerede bakalım bu? Mum arıyorum arkadaşım. Mum getirir misin bana Ceylan? Mum nerede?
Evet, teşekkür ediyorum. Mumu şuraya yerleştirelim. Mumumuz hazır olsun. Birazdan lol bebeği arayacağız çünkü. Gelir buraya. Evet, bir de mavi hamurdan iyi ki doğdun yazısı yapalım. Ne dersin?
Evet.
Bak işte burada. Ay, ay, ay. Bayağı bir. Oo, zor bastırıyorum. İşte oldu sanırım ya. Bunu çıkartalım bakalım nasıl olacak. Tadam. Happy birthday. Mutlu yıllar. Bakalım şimdi bunu buraya koyuyoruz. Ay arkadaşlar bakın. Pasta nasıl olmuş? Çok güzel, öyle değil mi? Ay ben bayıldım ya. Evet, çok güzel oldu ya. Şimdi her şey hazır olduğuna göre lol bebeği arayalım, ne dersiniz? Ceylan, lol bebeği arar mısın lütfen? Şu pastayı ben masaya götüreyim. İşte oldu. İşte masada hazır. Hadi Ceylan, lol bebeği ara lütfen. Lol bebek gelsin artık. Şu etrafı toparlamalıyız ama. Hadi. Oo, hadi yardım eder misin? Şunları taşımama. Bunların hepsini mutfağa götürmemiz lazım. Ben de yardım edeyim ya. İşte şunları da alalım. Bir sürü hamurumuz artmış. Şunu da götürelim. Hadi tamam mı arkadaşlar? Evet, her şey hazır olduğuna göre şimdi ay şunu da götürelim, şu kalmış şurada. Alır mısın şunu da? Teşekkür ederim Ceylan. Bunu da alır mısın Ceylan lütfen? Evet arkadaşlar, her şey hazır. Ay bu pastamızın bu niye durmuyor acaba ya? Heh, tamam oldu. Oldu sanırım. Heh, tamam. Arkadaşlar bir tane çakmak bulmamız lazım. Bu mumu yakmamız için.
Anne.
Ceylan arkadaşım, lol bebeği aradın mı? Li li li.
Alo.
Alo efendim.
Lol bebek Arda'cığım, seni çok özledim. Buraya gelsin.
Aa, olur arkadaşım, ben de sizi çok özlemiştim. Birazdan gelirim. Hadi öpüyorum. Bay bay.
Bay bay.
Geliyormuş mu?
Hı hı.
Oo tamam, hadi son hazırlıklarımızı yapalım. Lol bebek kapıdan girdiğinde iyi ki doğdun lol bebek diye ona şarkı söyleyeceğiz. Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Evet evet tamam, ben biliyorum zaten. Arkadaşım ben geldim, kapıyı açın. Hı, tamam giriyorum.
İyi ki
İyi ki doğdun lol bebek. İyi ki doğdun lol bebek. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun lol bebek. Aa, inanmıyorum, siz bana doğum günümü yaptınız ya. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Doğum günün kutlu olsun lol bebek. Doğum günün kutlu olsun lol bebek. Ay çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen pastamın yanına gitmek istiyorum. Çünkü pasta çok güzel görünüyor. Ay arkadaşlar, renkli renkli bir pasta ya. Çok teşekkür ediyorum. Üfleyebilir miyim?
Evet.
Bir dilek tutayım o zaman. Tuttum. Hadi üflüyorum. Ay yaşasın. Çok güzel bir pasta olmuş arkadaşlar. Elinize sağlık.
Ay, kokusu.
Ay. Ne demek arkadaşım, senin için yaptık bunları. Hadi bakalım oturalım da pastayı beraber yiyelim. Lol bebek de buraya otursun. Şöyle oturalım ya. Beni de bekleyin, beni de. İşte. İşte oldu. Şu da şöyle dursun. Ay çok güzel bir doğum günüydü arkadaşlar. Hadi pastamızı yiyelim. Ay evet evet, çok güzel olmuştur eminim. Of, harika olmuş arkadaşlar, elinize sağlık. Oo, gerçekten çok güzel olmuş. Hadi bakalım biz yemeklerimizi yiyelim. Size hoşça kalın diyoruz. Daha sonra görüşürüz.
Hoşça kalın.
Evet evet, hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.